Alevilere göre yedi günlük kurgu hafta pazarla başlar. Ve birinci gün bir nur yaratılmış. Bu nurun adı Nur-u Vahid, yani teklik nuru ya da Oli Muhammed nuru. Yani Ali Muhammed nuru da deniyor. Nur-u Vahid deniyor. Bir, bir tek nur yaratılmış ve bu nur karanlıkla aydınlık aydın, ayrılmış. Pazartesi yani Dıseme ikinci günde yerdeki sular ve gökteki sular ayrılmış. Burası aslında Hızır'ın da işte yer tufan idi, gök duman idi dediğimiz bir dönem. Yani henüz kara toprak yok. Sadece yerdeki sular ve gökteki sular ayrılmış. Ve burada biz mesela Hızır Esere e, derya o dengiz diyoruz. Denizlerin, deryaların üzerindeki Hızır diye tarif ettiğimizde bugün mesela ya işte Hızır her yerde hazır ve nazırdır, kaya, karaların da üstünde, denizlerin de üstünde gibi algılıyoruz. Halbuki buradaki derya denizlerin üzerinde olmak henüz yaratılışın başlangıcında yer yokken e, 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 ne diyelim sular üzerinde gezen ruhun adıdır yani Hızır. Zaten Seyit Süleyman Şahin mesela yine o büyüğümüzün söylediğine göre Tanrı Allah e, alemi on sekiz bin alemi Hızır eliyle yarat, yaratmış. Yani Hızır daha yaratılışın başlangıcında vardır. Ve burada pazartesi günü yerdeki sularla gökteki sular ayrılmış. Salı günü e, yerdeki sulardan e, yani e, yer, kara toprak çıkmış. Belki de bu yüzden salı sallanır diyorlar. Bazı yerlerde çamaşır yıkamazlar salı günleri. Kazan kaynatmazlar. Ee, çarşamba günü bu gökteki nur, yani e, teklik nuru ilk kez biliyorsunuz mesela diyor ki on dört bin yıl gezdim pervanelikte, Sıtkı ismin buldum divanelikte. Bu on dört bin yıl gezme süreci aslında bu yaratılışın birinci günü doğan nurun kendini bilmemesi üzerinedir. İşte gayipten bir ses gelmiş, sen kimsin, ben kimim? O demiş ki sen sensin, ben benim. Çünkü Alevi'ye göre Allah dediğimiz mefhum hiçteki vardır. Yani var olmak için bedene ihtiyaç duymayan manadır. O görülmek, bilinmek istemiş. Aslında her şey yaratılışın daha başında, her şey bir nur, bir noktada ki o noktanın adı noktayı amma, yani kör nokta, orada yazılıymış. Bu mana görülmek, bilinmek istemiş. O yüzden bütün alemi ve en sonunda da Adem'i, Adem ve Havva'yı yaratarak bütün alemde tecelli etmiş. Yani bütün bu varoluşun sebebi o hiçteki varın bilinmek, görülmek arzusunun ürünüdür.
Ve o yüzden de mesela Adem'i de en sonunda biliyorsunuz yaratırken kendi cemaline bakarak cemalini kurmuş ve kendi nefsinden can üflemiş, nefes üflemiş. Yani Alevi'ye göre mesela Beytullah ne kilisedir, ne camidir, ne havradır. İnsanın kendisi Allah'ın evi, evidir. Ve çarşamba günü bu yaratılan, birinci gün yaratılan nur, ancak çarşamba günü yine gayipten gelen bir sesle demiş ki, o gayip ki gayipten gelen ses Ana Fatma'nın sesidir. Çarşamba günü Ana Fatma'nın günüdür. Ve o en büyük mürşittir. Adem'e her şeyi öğreten Ana Fatma'dır. Çarşamba günü e, gayipten gelen ses o nura demiş ki, e, de ki sen yaradansın, ben yaradılanım. Bunu söyledikten sonra ancak konacak bir yer bulabilmiş. O on dört bin yıllık gezme, kendini bilememe hali ancak e, bu kendini bilme halinden sonra, cevabından sonra konacak bir yer bulmuş ve gökteki yeşil kandile konmuş. İşte Ana Fatma'nın e, hanesine. Ve o gün işte güneş, ay, yıldızlar yaratılmış ve zaman çarkı dönmeye başlamış. Perşembe günü gökteki işte yani uçanlar ve yüzenler diyelim, bunlar yaratılmış. Ki bu şehitlerin günüdür diyor mesela. Yani bunların sembolik karşılığı hak yoluna şehit olmuşlardır. Yani iyilik yap, denize at, işte e, balik bilmezse halik bilim, bilir meselesinin kökünde de bu yatar. E, bunlar aslında e, saf hakikattirler. Yani kendi varoluşları bir hakikat tecellisidir. E, Cuma günü Adem ve Havva yaratılmış. Ve e, cumartesi günü de biliyorsunuz e, mesela Yahudilerde de vardır. Cumartesi günü hiçbir şey yapılmaz. E, neden? Ve böyle bir şey var. Aslında biz bugünkü aklımızla baktığımızda, bu Zazaca yazdığımız günlerin e, isimlerine baktığımızda diyoruz ki nasıl oluyor da e, en sondaki cumartesi seme kendinden önceki günlere adını vermiş. Burada bir mantıksızlık var gibi diyoruz. Halbuki bu şu sebepten kaynaklı. İşte o hiçteki var kendini tecelli ettikti, ettirdikten sonra, yani bir yaratıldıktan sonra sıfır kendini sona getirmiş. Yani bir varlıksa, var olma hali ise Hiçteki var, yani noktayı amma, kör nokta. Biliyorsunuz noktanın hem matematikte hem de dinler tarihinde özel bir yeri vardır. Matematikte işte zamanda ve mekanda yer kaplamayandır nokta. Yani hiçtir, hiçin sembolüdür. Mesela yine Ali'ye atfedilen bir söz vardır. İşte Kur'an, e, Kur'an e, Fatiha suresidir. Fatiha suresi Bismillah'tır. Bismillah B'dir. Ben B'nin altındaki noktayım diye. Ee, burada yani burada da böyle bir noktaya özel bir anlam yüklenmiştir. Nokta hiçin sembolüdür. Ve Ali batının şahıdır. Yani görünmeyen alemlerin. Muhammed görünen alemlerin sultanıdır. Ali batın alemlerin, görünmeyen alemlerin şahıdır. O yüzden Ali bizim şahımız, Muhammed padişahımız. Hatta hangi beyitte, hangi deyişte efendim sultanım diye bir sıfat bulursanız ki görürseniz, ki belki biz birini söyleriz. Orada Muhammed e, söylenir. Muhammed bu zahir alemin sultanıdır. Alevi öğretisinde diyelim biz de aslında e, Türkçe'de de bunun karşılıkları var. Ali aydır, gün Muhammed, okurum doksan bin ayet diye devam eder. Bizde de sabah dualarında güneş doğarken, ki en önemli günlük ibadettir, e, Muhammed diye seslenilir güneşe. Ya Muhammed'e Homete diye başlar. İşte Muhammed vejino dür ra dürî worte hardo asmen kerdo pırı gulu nuri. Yani uzaktan uzağa doğuyor Muhammed, işte yerle göğün arasını gülden nurlarla doldurmuş gibisinden. E, çünkü Muhammed, Ali, Hasan, Hüseyin, Salman-ı Farisi, Ana Fatma, bunlar e, tarihsel kişilikler olmazdan önce birer sıfattır. Yani Muhammed'in ne manaya geldiğini sözlük manasına, sözlüğe baktığımızda ne diyorsa o, o manadadır Aleviler için. Ali'nin mana, mesela Ana Fatma dedik. Ana Fatma kelimesinin kökü fatırdır. Fatır bölerek, parçalayarak çoğaltan demektir. İşte yaratılışın birinci günü doğan nuru Ana Fatma çarşamba günü kendi hanesinde almış, gökteki yeşil kandil olarak e, yansıtmış. Ve biz hepimiz Ana Fatma hanesinde o nurun, o teklik nurunun bugün hala bütün yaratılış boyunca yaratılışın birinci günü doğan nur Ana Fatma hanesinde parçalanarak siz, ben, bütün bu tek tek varoluşlar e, e, yaratılmış oluyor. Yani o yüzden Ana Fatma hepimizin anasıdır ve onun manası bölerek, parçalayarak çoğaltan demektir. Fatır kökünden gelir. O teklik nurunu sizlere, bize, bütün alemde gördüğümüz tek tek varlıklara dönüştüren Ana Fatma'dır.
Ee, işte cumartesi günü dediğim gibi hiçteki var. Yani en baştaki sonsu her şey aslında biraz önce de söylediğim gibi hiçlik deryasında bir noktada yazılıydı. Ve bu nokta bilinmek, görülmek arzusuyla tecelli edip açıldıktan sonra e, o e, sıfırıncı günde diyelim sona, yani hiçbir şey yapılmayan Allah tekrar hiçe çekilmiştir. Yani burada mesela e, neden diyelim Yahudiler hiçbir şey yapmıyor? İşte sanki Allah hiçteymiş gibi e, bütün e, çalışma işlerini durduruyorlar. Hatta denir ki bir elektrik e, şeyini bile, şalterini bile kaldırmazlar. Bu arada Dersim'de de bazıları salı günü denir, bazıları da cumartesi günü için e, çamaşır yıkanmaz, yine kazan kaynatılmaz, böyle denir. Şimdi bunu söyledikten sonra, bunu niye söyledik? Evet, şimdi burada e, aslında Alevilik gibi kadim öğretiler insanın en temel varoluş sorularını cevap üzerine kuruludur. Yani zaman nedir, mekan nedir, ben kimim, niye bu dünyaya geldim, ölümsüzlük mümkün müdür, ölüm neden var, işte zaman nerede başlar, nerede biter? Bütün ibadet takvimi ve uygulamaları da zaten Ya Rab ben seni anladım, ne güzel bir alem yaratmışsın. Şurada en uzun gecen yaşanıyor, şurada gecenle gündüzün eşit oluyor. İşte her gün e, güneş böyle doğuyor, ay böyle bir devrediyor. Diyelim ki bütün mesela on iki imamlar, yirmi sekiz mürsel peygamberler, on dört masumu paklar, üç yüz altmış altı evliya gibi bütün e, sembolik rakamlar aslında astrolojik rakamlardır. on iki, on iki imamlar bir yılın on iki ayını temsil eder. on dört masum paklar aslında ayın on dördünü temsil eder. yirmi sekiz mürsel peygamberler ayın otuz günlük döngü içerisinde görünen yirmi sekiz gününü, gününü temsil eder. üç yüz altmış altı evliya bir yılın üç yüz altmış altı, üç yüz altmış beş gün altı saat olduğunun farkındalığıyla diyelim bir e, yuvarlamadır, yani tamamlamadır. E, bu anlamda Alevi ibadet takvimi de Tamamen alemlerin yedi günde yaratılışını temsil eden bir içerik üzerine kurulur. İşte güneş merkezli Gağan, e, Hızır ve Havtamal uygulamaları var. Burada bugünkü olduğu gibi Gağan işte en uzun gecenin yaşandığı zamandır. Ee, Hızır ayı, Ocak ayı, yani bugünkü takvimle ocağın ortası Şubat'ın ortasına denk gelir. Ve Havtamal dediğimiz şey de Mart ayında dört aşamalı bir süreç olarak işte Kara Çarşamba, e, Havtamal Kız diyoruz, küçük yedili diye çeviriyorum ben onu. Neo Mart, yani Mart dokuzu ya da Nevroz ve Havtamal Pil diye on yedi Mart'ta dört aşamalı bir süreç var. Ve burada yapılan bütün uygulamalar bu üç ayda Gağan'dan başlayıp Hızır, tek tek onları birazdan anlatmaya çalışacağım. Gağan'dan başlayarak Hızır ve Havtamal uygulamaları üçü beraber e, Aleviler için e, yeni yıl tam Nevroz'da başlar. Yani e, eski takvimle dokuz Mart, şimdiki takvimle yirmi bir Mart'ta geceyle gündüzün eşit olduğu zaman yeni yıl başlar. Ve e, Alevi e, bu ibadet takvimi de üç ay içerisinde yeni yıla girerken aslında e, sanki alemler daha yeni kuruluyormuş gibi yapılan bütün her şey bunu temsil eder. E, şöyle buna kısaca değinmiş olayım. İşte biraz öncekilerin hepsi e, güneş merkezli ibadet takvimiydi ve sabittir yerleri. Bir de ay takvimi üzerine işte on iki imamlar orucu var. Bu da aslında ay takvimine şükür üzerine kuruludur. Ee, tabii biz bugün işte Gağan, Hızır ve Havtamal üzerine, yani güneş takvim merkezli olan uygulamaları konuşuyoruz. Şimdi mesela Gağan ayında e, yapılanlar şunlar. E, mesela Zazaca demişiz. Jüye Gağan de son de çiley finerazı. Bu mesela ablamın bir cümlesidir. Yani e, Gağan ayına girdiğimizde e, girdiğimiz akşam e, çıralar yakıyoruz ve bir günlük e, oruç tutuyoruz. Bir karşılama orucu gibi. E, Ve bu ayda hiçbir şey aç kalmamalı. Hem köydeki yoksullar, hem de ahırınızdaki hayvanlar, hem de yazı yabandaki kurt kuş imkanlar ölçüsünde doyurulması gerekir. İşte bizim dani dediğimiz, yani ya da Türkçe'de edik diyorlar. Bu yapılıyor, komşulara dağıtılıyor. Hayvanlar için özel olarak bir yem yine hazırlanıyor. İşte hatta hayvanların kahvaltısı gibi bir adı var bunun. Bugünlerde hayvanların özel olarak doyurulması çok önemli bir, yani ibadete dahil bir şeydir. Ve en önemli ritüellerden birisi dediğim gibi buğdayın kaynatılması. İşte dani dediğimiz, edik dediğimiz bir şeyin yapılıp dağıtılması üzerine kuruludur. Aynı zamanda dediğimiz gibi yine Hawtemal'da da öne çıkıyor. Sabahın fecirinde gidiliyor. Su kaynağından su alınıyor ve bütün ahır, ev, ev hanesindeki kişiler bir tür kutsanıyor yani o suyla. Burada buğdayın öne çıkma sebebi işte biraz önce sözünü ettiğimiz yaratılışın birinci günü Nur-u Vahid, yani teklik nurunun doğmasını temsil ediyor. Yani işte mesela bu buğdayı hem komşularımıza dağıttık vesaire, hem hayvanları bununla doyurduk. Bu buğdaylardan bir kolye gibi diyelim, bir halka yapılıyor, yani buğday ipe geçiriliyor. O ahıra asılıyor. Efendim bir avuç buğday ahıra serpiliyor. Sonra böyle işte kuşların gelip konacağı su kaynaklarına yakın yerlere buğday atıyorsunuz. Yani buğday ritüeli fazlasıyla öne çıkıyor Gağan'da. Neden? İşte yaratılışın birinci günü doğan Nur-u Vahid, teklik nurunu temsil ediyor. Sanki aleme tohum saçılmış gibi onu temsil eden bir içerikle yapılıyor bu. Evet, biraz önce de söylediğimiz gibi <coughs> bu Gağan ayında kimse aç kalmayacak. Yoksullar özellikle korunuyor. Evinde yağ olmayan, peyniri olmayan insanlara mutlaka bu türden destekler veriliyor. Bunun yanında da diyelim evimizden gitmiş, yani evlenerek gitmiş zeyi diyoruz.
Evin kızları, evlenerek gitmiş evin kızlarını ziyarete gidiyor aile efradı. Ve çoğu zaman eğer evlenerek gidilmiş ev yoksulsa bu yılın ürünlerinden, efendim, her türlüsünden, yani un dahil, yağ, şeker dahil, ne bileyim, belki ceviz dahil, her şeyden onun payı olabilecek bir şeyler o eve götürülür. Yok durumları iyiyse, yani bu tür şeylere zaten ihtiyaçları yoksa da bir hediye alınır, altın vesaire, giysiler vesaireyle mutlaka evden ayrılmış, evlenerek çıkmış evin kızları ziyaret edilir ya da evin kızları babasının evine gelir ve dediğim gibi bu tür hediyelerle gönderilir. Evet, burada en önemli işlerden, yani ritüellerden birisi de tam Gağan'da Galuku Fatık dediğimiz bir oyun, oyun, teatral bir şey yapılıyor. Burada köyün gençlerinden üç kişi var. Birisi yaşlı kılığına giriyor. Eski giysiler giyiyor, işte sakallı oluyor. Birisi kadın kılığına giriyor, fistan giyiyor, çok albenili bir makyajı oluyor. Yani biraz işveli, cilveli bir kadını temsil ediyor. Abartılı makyajları oluyor kadının. Birisi de genç, güzel giysiler giymiş, temiz giysiler giymiş, yeni giysiler giymiş. Fakat yüzü siyaha boyanmış bir delikanlı olur. Yani üç tane karakterimiz var. Tekrar söylemek gerekirse birisi yaşlı ve eski giysilerle, birisi kadın ve birisi de yüzü Arap olmuş, siyaha boyanmış delikanlı var. Şimdi burada da yine aynı sembolüyü görüyoruz. Burada tabii ki bir manası var. Şimdi bu öğretiye göre her yılın bir sultanı var. Kadın, buradaki kadın figürü bu dünyayı temsil ediyor. Yani hanedir bir kere daha. Erkekler ise zamanı temsil ediyor. Yaşlı olan aslında bu yıl hükmedip gidecek sultanı temsil ediyor. Şey ise, siyah, yüzü siyaha boyanmış delikanlı ise işte tam bu ayda genç, bu tam güneş, yani en uzun gece yaşanmışken biliyorsunuz artık günler Uzayacak. Tam bu tarihte sanki onun bu yıl hüküm sürecek sultanın yıldızı batında doğmuş, fakat kendisi henüz zahir aleme gelmemiş. O yüzden onun yüzü e, siyaha boyanır. Ne zaman tahta oturacak? İşte e, Nevroz'da geceyle gündüz eşit olduğunda tahta oturacak. Ve dediğim gibi burada mesela bu oyunda e, kadını kaçırırlar, e, taciz ederler. Sanki hani bu dünyayı ele geçirmek gibi bir içerikle. E, yaşlı ve şey de bunu korur, diğerlerine, yani çok en, en, eğlenceli diyelim bir taraftan böyle bir içerikle. Fakat hepsinin bu anlamda bir, bir kurgu içinde bir manası var yani. Ee, böyle e, bir durum var. Şimdi mesela biraz önce de sözünü ettiğimiz gibi e, Aleviliğin hafızası o kadar e, derin oynanmış ki diyelim. Bugün birçok Dersim aydını bile e, Gağan'la ilgili bizim yaptığımız bu sunumlara mesela itiraz edebiliyor. Gağan'ın ne alakası var e, ibadetle ya da dini içerikli ya da manayla? Bunlar bir takım kültürel şeylerdir. İşte eski şeylerden kalmış, zamanlardan kalmış teatral bir şeydir diyorlar. Dolayısıyla sanki böyle hani tiyatral bir şey varsa, birisi böyle kadın kılığına girdi, biri yaşlı oldu. Burada bir tiyatro var, bunun ibadetle ne alakası var gibi görülüyor. Oysa ki bu aynı zamanda Aleviliğin kutsiyet kavramının da Ortodoks dinlerden farklı olduğunu, e, yani kendince yani neşeli, şen şakrat, mesela benim ablam diyor ki asma, asma Hızır şena. Yani Hızır ayı şendir. Niye? Çünkü pirler geliyor, cem cemaat oluyor, bir şu köye gidiyorsun, bir öbür köye gidiyorsun, müsahipler cem cem dolaşıyorlar, yani sohbetler oluyor, çalmalar, söylemeler, ne bileyim hatıralar, anılar, yani e, dolayısıyla da sanki böyle bir şey kutsalsa, kutsiyet atfetmişsek biraz kasılmamız lazım. Ne bileyim yani şenlik olmaz, neşe olmaz gibi görülüyor. Ee, bunu da yine Ortodoksinin aslında bizim üzerindekimizdeki bir, bir etkisi olarak görüyorum ve bunun çoğu da bizim aydınlarımız yani. Ee, hani meseleye dışarıdan bakabildiğini düşünen insanlarımız diyelim. Yoksa kültürün içinde yaşayanların böyle bir tartışması yok.
Bir zerfet pişirmek de burada önemli. E, zerfet dediğimiz bilirsiniz, içini işte oyuyoruz e, ve tereyağlı, ne derler, ayranlı bir Dersim yemeği. E, bu yapılıyor. Bu, bu ayda çok yağ kullanıldığı için de böyle özel günlerde yapılır bu. Özellikle eskinin diyelim yoksulluk zamanları içerisinde çok kıymetli bir yemekti yani. E, burada e, bu zerfetin içine üç tane e, çubuk konuluyor. Bazı yerlerde bir olduğunu söylüyoruz. İşte mesela evin hanesinde bugün zerfet yiyoruz. Zerfet yerken içinden küçük bir çubuk çıktı size. Bu sene siz sultan sizsiniz. Evin sultanı sizsiniz. Size evin sultanı gibi davranılıyor. Siz evin en küçüğü bile olsanız işte bana su getirin, yok bana yemek yapın diyebiliyorsunuz. Yani yine böyle biraz şenlikli, eğlenceli bir şeye dönüştürülüyor. Bazı yerlerde de, burada da Saniye ablayı söylemişim Mazgirt'ten. Başka yerlerde de öyle de biz hani duyduğumuzu kaynağımızda söylemiş olalım diye oraya yazdım. Yoksa sadece Saniye abla söylemiyor bunu. Üç tane çubuk konuluyor. Çubuklardan birisi biraz çatallı diyelim, sanki sabanı temsil ediyor. Birinin üstüne işte bir kert koyuyorlar, birine iki kert koyuyorlar. Bazıları üç ayrı, yani bir, iki, üç diye üç kert koyuyor. İşte çubuklardan birisi aslında e, ahır hayvanları üzerinden gelecek bereketi temsil ediyor. E, birisi e, e, tarla, tüm, e, çiftçilik gibi e, üzerinden gelecek bereketi temsil ediyor. E, birisi de evin muradını, şansını e, temsil ediyor. Ve ev hanesinden kime bunlar gelirse, işte bu, bu yıl mesela e, hayvancılık için koyduğumuz çubuk, çubuk sizde çıktı evin bir üyesi olarak. E, bu, bu yıl e, e, yoğurdumuz, sütümüz neyse hayvanlardan aldığımız e, sizin şansınıza göre e, belirlenmiş olacak. Artık bu sene iyi olmazsa ürün, sorumlusu siz oluyorsunuz. Yani sizin şanssızlığınız oluyor bir anlamda. Dediğim gibi diğeri de işte tarlamız, tulumumuz ne olacak? Diğerleri de işte evin bereketi, şansı, özellikle e, gençler varsa eğer bir gence, yani evlilik çağında bir genç kıza ya da delikanlı işte bu sene evleneceksin galiba gibi manalar yükleniyor bu uygulama sırasında da.
Evet, yani kısacası biraz önce de söylediğimiz gibi en önemli iki şey var Gağan'da önümüze çıkan. Birincisi bu buğdayı pişiriyoruz ve bütün hayvanları ve komşularımızla pay ediyoruz. Bu arada şunu söylemeyi unuttum. Hani bu yaşlı birisi, yaşlı birisi, kadın birisi Arap ya da siyahi boyanarak gezdiklerinde ev ev, tabii bu <clears throat> oyun oynanıyor. Ama aynı zamanda her evden bir şeyler veriliyor. Un veriliyor, tereyağı veriliyor, şeker veriliyor, ceviz veriliyor. Neyse, herkes kendi imkanına göre bir takım şeyler veriyor. Ve siz gençlerle özellikle bu topladıklarınızla gidiyorsunuz köyün en yoksul evine. Onları orada hem istediğiniz şekilde pişirerek eğlenceli bir ortamda yiyorsunuz, içiyorsunuz. Yine kalan bir şey varsa da o eve bırakıyorsunuz. Evin en yoksulu olarak o eve bırakmış oluyorsunuz. Ama yine söylemek gerekirse işte bu buğday ritüelleri çok önemli Gağan'da. İkincisi de bu Kalık Fatık oyunu ve onun sembolü çok önemli. Ve bu dediğim gibi yaratılışın birinci günü aleme bir nurun nur yayılması sembolüyle mana buluyor.